Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konfeti patlatacağız. Baba göster. Konfeti patlatacağız. 20. beğeni ve aboneye geldik. Patlat babam. Oha! <laughs> Ödüm patladı lan. Oğlum bu ne? Aa. Dur iş, dur iş. <laughs> Masal.
Yok, ben yaptım, patladı mı?
Yapma, dağıtma.
Wow.
Arasına suya gidiyor. Kaçmış masal kaydı.
Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız beğenip abone olun. Bir de biz birinci beğeni ve abonemizde meşale patlatacağız. Meşale yakacağız. Meşale var bir tane. Altından yapıyor. Havaya bir sürü ateş geliyor. Onu patlatacağız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Metin'e selamımı gönderiyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.